Sana sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şu videoyu izleyelim. Bakarız gerisine.
Mugo. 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 Mugo.
Nerede hava yolları baba? Nerede nerede? Otobüs gibi otobüs kalkmıyor ya. Otobüs gitsek otobüs kalkar.
Trump, Venezuela'dan gidiyorsun, Maduro'yu alıyorsun, New York sokaklarında dolaştırıyorsun ve Venezuela askerine hakikaten yazıklar olsun, bir milletin milli duygularının olmadığını gösteriyor. Trump, gücün yetiyorsa gel de otluk belinden mal müdürünü al bakayım. Dünyanın o zaman kaç bucak olduğunu görürsün. Erzincan'dan sana meydan okuyorum.
Ama yani şu meydan okumadan önce Sayın Başkanım, daha da önemli konularımız var ya. Roblox hala daha bakın. Yani anlatmak istemiyorum ama lütfen o açılsın ama başkanım ya. Şimdi yani.
Güzel olsun abi. Borcun ne kadar abi? bin T L kanka.
Termine, que se arregle todo esto. En el nombre de Jesús.
Birkaç saniye önce gördüğüm şey iyi, tamam, okey.
Yerde iman kalmadı
Zar zor diyet ayarladığım çocuğa telefondan video izlerken bacımın yazdığı ağzına verdim mesajının bildirimine bakıyorum.
oynayın o bilmeyin.
Bak şşş, masa üç. Görüyorum bak buradan ne yaptığını.
Şşş. Bize benzeriz yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Bu Kadıköy Boğası'nı daha ne kadar göreceğiz televizyonda, orada burada amına koyayım. Osuruyor, sıçıyor, kusuyor.
E güzel.
Bu nedir amına koyayım ya? Bir de bunları insanın karşısına çıkarıyorsunuz ya. Tamam baba, sıkıntısı var da tamam da yeter da bir yere kadar görürüz. Bir yerden sonra durmam, durması gerekiyor. Adam programlara katılıyor amına koyayım.
Yapacak bir şey yok.
Nerede bebeğimizin babası?
Beyler Dombos inf...
Nerede bebeğimizin babası?
Beyler Dombos infaz boz Deagle sesiyle başlar, tamam mı? İlk biri alırım.
Hakkınızda çok şey biliyoruz.
Adam ağzıyla Deagle sesi yapabiliyor.
Aranan bir adamsın Bay Morgan. Sadece senin kellen için beş bin dolar isteniyor.
Beş bin dolar mı dedin? Benim için mi? Kendimi teslim edebiliyor muyum?
Çok fena çağırdı ya.
Ya baba bu tulumba
Nece gelecek misin? Geleyim kardeşim benim. Kafamı sikmeyin ama ondan sonra ha. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Tamam hadi öyle uslu durun orada, videoyu izleyin. Tamam aslan parçaları. Hadi.
tatlısı. Yani sen de yeni bir icat mı çıkarıyorsun ya? İçine kaymak sürüyor. El hareketlerine bak. Orada fıstık mı bezelye mi belli değil.
<laughs> Bir tane videosu vardı ya. <laughs> Yaşlı dede var böyle. <laughs> Yaşlı dede böyle yavaş yavaş. Bak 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 dayı bak bak öyle sik varmış gibi bak dediği video vardı. O nerede amına koyayım ya?
Şovlar ya. Lan bu elindeki tulumba tulumba. Totoş tulumba.
Öleceğim şimdi ya. Dünyanın en... Bu adam herkesi eleştiriyor değil mi? Bu bu adam herkesi eleştiriyor mu? Her yemek yapan yeri mi eleştiriyor?
Büyük ihtimalle yapıyor.
Neyin şovu bu?
Yeah, party. What's up, man? Hey, I ain't gonna lie. You my favorite of all time, bro. Like, bro, like elementary school, I got suspended because this girl was talking shit about uh, wrestling, saying it was fake. So I hit her with a swanton bomb, and then, and it's.
<laughs> Yeah bitch! Geldi.
bir lira.
Geldi metbağımsı İmparator.
on lira. yüz lira. bin lira. on bin lira. yüz bin lira. bir milyon lira.
on milyon.
on milyon lira. yüz milyon lira. bir milyar lira. on milyar lira. yüz milyar lira. bir trilyon lira. on trilyon lira. yüz trilyon lira. bir kat trilyon lira. on kat trilyon lira. yüz kat trilyon lira. bir kentrilyon lira.
Niye bu videoyu izledim? He. Sahip olamayacağım şeyler serisi mi bu?
Eyvahlar olsun Trabzonspor yaktı bizi, geldi gene. Geldi. Geldim baba, geldim. Hoş geldin baba. Baba hoş geldin. Çok mu çok mu? Baba şey çak. Çak baba. Var baba buyur. Sen sigara mı içiyorsun? Yok baba ne alaka, sen çakmak istiyorsun. Baba.
Kodumun sebesi seni. Sen sigara mı içiyorsun?
Yok baba. Baba yok baba.
Amına kodumun sebesi.
Baba.
Nereye amına kodumun?
Baba içmiyorum.
Nereye amına kodumun sebesi seni?
Baba içmiyorum baba.
Işığı söndür.
Tamam baba.
Aşağıya.
Baba tamam.
Annen nerede anne?
Annem içeride baba. Annem içeride baba.
Annen nerede anne? Nerededir anne?
İçeride.
Erkek arkadaşınızı nasıl anlarsınız kedilerle anlatıyorum. Erkek kedi diyor ki ben iyiyim. Ve evet gerçekten iyi. Bu bir tuzak değil, bir bilmece değil. Ama kız kedi inanmaz, bir sorun mu var diye tekrar sorar. Erkek kedi der ki yok. Ve evet gerçekten yok. Bu da bir tuzak değil. Kavgadan sonra erkek kedi gider oyun oynar. Kız kedi erkek kedinin artık onu sevmediğini düşünür. Hayır, erkek kedi hala seviyor. Sinirli değil, sadece şarj olması gerekiyor. Bir süre sonra geri dönmek ister, sarılmak ister. Çünkü kız kediyi seviyor. Ama kız kedi ağlar, erkek kedi iter. Erkek kedi şaşırır. Çünkü kız kedi bir şeyim yok demişti. Erkek kedinin beyninde bir şey yok, bir şey yok demektir. Basit çalışır, imaları anlamaz. Kız kedi anlaşılmadığı için sinirlenebilir. Ama anlaşılmak için trip atıp beklemek yerine tane tane anlatması gerekir. Böylece erkek kedi öğrenir ve kız kediyi anlayabilir.
Ben kedi değilim ki amına koyayım. Ben bu videoyu niye izledim ki? Ben neyse devam edeyim.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bilmiyorum, sağ olun.
Kolay gelsin.
İhbar aldık ama buradan.
Ne ihbar memuru?
Bir ihbar aldık buradan.
Neyle alakalı?
Neyle alakalı olabilir? Lan utanman arlanman bari olsun.
Şimdi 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 mi şimdi şimdi.
Kardeşim hardayım ya şu an.
Beş kız bir odada istek varsa. Vodka vodka beluga vodka vodka.
Ah kalbim ya yerlerde sürünüyor. Ah kocaman adam yerlerde sürünüyor ya.
İ. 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 V. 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 İ.
İyi. Kültürlü mizah. Kültür mizahı. Kültür pornosu. Of, e, biz, az kalsın biz eğleniyorduk. Güzel.
Dövmemi sildirmek istedim. Güzellik salonuna gittim ve üçüncü. dördüncü seansta
O kim oğlum? Sauron mu giriyor içine? O ne lan?
Abi kötü oldu.
Ne olmuş oğlum eline?
Elimin durumu şu an çok kötü. İkinci derecede yanıklar oluştu ve şu an elimi kullanamayacak durumdayım.
Çok kötü olmuş.
Doktorlar plastik cerrahiye yönlendiriyor.
Aşırı kötü ya.
Deri herhalde deri üzerine deri ekleme falan olacak. Keşke sildirmeseydim, keşke yaptırmasaydım diyorum.
Ne oldu oğlum?
Geçmiş olsun.
Yanlış bir yere gittikleri, sildirdiklerinde böyle bir tepki alabiliyor mu vücut? Yanlış yerde mi sildirmişler?
İkisinde de pişmanım. Yani elimde iz kalacak. İz kalmayacağını söylediler. Yani sildirebiliriz dediler. Eczaneye git dediler. Ağrı kesici al dediler. Elin çok ağrıyorsa. Verdiğimiz kremleri kullan dediler. Bunları söylediler sadece. Yani yüksek derecede çalıştıklarını söylediler. Yani onların da hatası olduğunu biliyorlar zaten. Evet.
Dokuyu öldürmüşler. Teşekkür ederim A S D F yüz elli bir. Sayın doçentim, teşekkür ederim.
Kabul ediyorlar zaten. Yüksek derecede çalıştık. Ondan dolayı böyle olduğunu biliyorlar.
O ne amına? Ne oluyor amına koyayım?
Dedim ki abi hani niye ısıtıyorsun? Belki yemek istemeyen olur. Sen karışma moruk dedi bana.
<laughs> Neden o kadar rahat oturuyor? Öleceğim şimdi. Bu, bu nasıl bir video böyle? <laughs> Harbiden çok rahat. Hiç problem değil. Adada değiller gibiler.
Ne oldu? Ha?
Hayrola?
Kornayı dayıyorsun arkamdan, bir şey mi oldu?
Öyle yan yana değil, arka arkaya gideceksin.
Seni ilgilendirmiyor orası.
Savcıyım, alırım seni.
Alsana. Allah aşkına alsana beni. Gel bekliyorum, gel al. Hadi. Ah gel. Gel. Allah konuşuyorsunuz ya. Savcıymış. Bekliyorum, hadi polis buraya gelsin.
İyi değiliz abi. İyi değiliz.
Sesin biraz kısık geliyor sanki senin ya.
Biraz mesafeli konuşursak sevinirim.
Mesafe var zaten ya.
Yüzyılın trolü geldi.
Sen biraz rahat mısın?
Koltuk kadar değil.
Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten.
Hayattan ders almadıysan mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha.
Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal?
Sorun Tarkan.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Canım ben avlarım seni. Oo çok iyi kasa kasap Porsche'yle basarım. Oo cezayı yemem abiler tanır.
Canı sıkıldıkça.
Baba hepinize gösterecek. Uğraşma benle başını yakarsın.
Peki peki çok peki, klasman.
Peki, peki.
Şalay yaptı ortasını arka direğe şut. İşin içinde Icardi çok akıl dolu bir pas. Sane ceza sahasına girdi. Sane şimdi pası verdi. Yunus topu aldı.
Mikrofonlar niye TeamSpeak'te bu gibi bak. Böyle Megatron.
Atakan tabii Beşiktaş tribünlerinden biraz tepki alacaktır. Öyle bir geçmiş var çünkü Atakan'ın Beşiktaş tribünleriyle arası pek iyi değil. Ali Sol.
Van'da güzel kar yağıyor.
<laughs> Bu ne?
Van'da kar yağıyor. Kardan adam oldum. Merhametli insanlara selam olsun. Hayvanları, sokakta yaşayan insanları koruyalım lütfen.
Zigzavarın sesi opera.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Eyvallah. Şişe patlar bodega. Dedim ya.
Eline aldığı ekmeği ilk önce ikiye böldü. Sonrasında ise içini açarak ekmeğin yumuşak taraflarını çıkardı. Çıkardığı ekmekleri bir tepsiye koyup üzerine tuz, pul biber, kekik, salça, biraz da su ekleyerek yoğurdu. Eliyle köfte şekline getirdikten sonra tavaya biraz yağ ekleyip ekmekleri kızarttı. Sonrasında ise kızarttığı ekmekleri ekmeğin içine koyup ekmek arası ekmek yaptı.
Ben arabayla bir anda arabanın üzerine
Bana güzel tatlı geldi, bilmiyorum ya.
atlayacağım. Gel.
Şurası kanka yani bu <laughs> rezillik ya burası. Bak bir şey söyleyeceğim. Aslında gazı aldıktan sonra şu sol tarafa doğru direktman böyle gelse. Ya bu kanka hiç mi ya? Şu yok mu ya? Ya direksiyon ya bu amına koyayım ya. Şu direksiyon ya ya şu yok mu yani? Aa sola gidiyorum demedi mi yani kendi kafasının içinde? yani bu...
Şurada hiç kaza yapmadan rahat
Ya şu nedir be kardeşim ya? Dümdüz gidiyor be kanka. Ha dümdüz kanka.
Bak bir şey söyleyeceğim. Aslında gazı aldıktan sonra şu sol tarafa doğru direktman böyle gelse şurada hiç kaza yapmadan rahat rahat inermişiz ya. Baksana yani durmadan böyle gidiyoruz Bak.
Abi indikten sonra şurada durması lazım.
Hayır bak şu sol sola doğru direktman yapışacak, anladın mı? Bu rampa olduğu için de rahat tutar aracı.
Dur bakayım bunun da bir şey.
Ben de arkadan info veriyorum ya amına koyayım. Şu şöyle iyi olur, bu böyle iyi olur.
Kendime bile güveniyorum. Survivor'a da hazırım. Hazırım. Hazır mısınız? Ben daha hazırım. Down! Hadi.
Şu koluma bakın, şu koluma. Bu kolu alçıya aldırırken neler çektim ben biliyor musun?
Oğlum niye hareket ettiriyorsun o zaman kolu ya, bunlar hiç mi?
Hangi alçıya?
Süleymaniye Mahallesi'nde ekler dükkanına giren kız video çekiyorum bahanesiyle para ödemeden çıkmak istemiş.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyur abla, yardımcı olayım ben sana.
Ne oluyor? T V'nin kadın hali mi?
Abla. Ne yapıyorsun ya? Sen nereye? Alo. Çık lan. Çık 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 çık. Lan bırak. Gel gel. Bunu
Hani götürüyor kanka.
İyi oyunculuk kafi, hoşuma gitti, sardı. Sana sikiş yaptığımızı farz et, götlerim kapkara.
Anneni sikeyim mezarcı.
Yıllarca sordum. Daha komik olan varsa ne olur çıksın, belim ağrıyor dedim. Yani çok böyle girişimleri olan. Hani ben onun tahtına oturacağım dedim. Dikkat et de ben oradayken oturma.
on sıfır sıfırda durdurursa Çağla Giyim'den aldığı ürün hediye. Evet, bas.
Çok
<laughs> bir şey söyleyeceğim bu. Bu tepki biraz fazla hızlı değil mi ya? Bu
<laughs> gayet hızlı oldu.
Ya Server'ı Çin'de mi açtınız oğlum? Bu nasıl bir tepkime süresi ya?
Çağla Giyim'den aldığı ürün hediye. Evet, bas.
E bas komutunu artık kadın verdi yani, basmayacak.
Adam yok oldu amına koyayım.
Baba nasıl evlenme teklifi? Ben tattım oğlum.
Sen kiminle tanıştın?
Merhaba Ergün Bey. Nasılsınız?
Ne oluyor?
Sen kiminle tanıştıracağım? Fenomen Hüseyin'le tanıştıracağım bak.
Merhaba Ergün Bey. Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bak. Ne içiyorsunuz?
Hüseyin abi.
Buyurun Ergün Bey. Buyurun Ergün Bey.
Ee, e, ben bir şey söyleyeceğim. İkinize söyleyeyim de üçünüze.
Tabii tabii.
Benim bir meyve tikim var. Onu söylemeyin. Ey bak onu. Ey bakma.
Şeftali emojisini yasaklıyoruz.
Ağzını götünü sikeyim. Senin usta senin de götüne sokayım.
Lan ne diyorsun lan?
Senin götünü de elini sikeyim.
Hangi meyve hangisi ona?
Ya Bursa'da yetişiyor söyleyemeyeyim. At yapma söyleyemeyeyim. At yapma söyleyemeyeyim.
Ha şey şeftali mi?
Ben ben bir sikeyim seni.
Tamam.
Git dur sikeyim sen at yapma. At yapma bütün sikerim ha.
Yok yok. O
Bak siker. Allah. Bunu siker senin jetonunu sikeyim.
Jetonunu sikeyim ne demek? Jetona küfür etti adam amına.
Jetonunuzu sokun. Götünüze sokun.
Arkadaşlar atmayın atmayın.
Aa şey atıyorlar oğlum.
Şeftali atıyor.
Şeftali jeton atıyor. <laughs> Amına kodumun oğullarını. Şuraya kalım çok merak. Şerefsizler şerefsiz oğlu şerefsizler.
Eldiven var eldiven. Oğlum.
Öleceğim.
Lan meyve yapma meyve yapma. Ay sen götünü sikeyim.
Oh.
Götünü sikeyim. Oğlum bak bana. Anlayayım mı? Abi. Sikerim seni sikerim ha.
Gidiyor ya.
Usta sen TikTok musun? Sen müdür müsün nesin? Sen müdürlüğüne sikeyim.
Sevdikleri için şakalaşıyorlar.
Sana sen
Amını siktim amını amını siktim. Amını siktim.
At, atmayın lan.
Amını siktim atma onu. Ben o... Oğlum yapma yapma. Kırrımı kırrımı yeme kırrımı bu. Ha kırrımı bu. Buna tanrı. Buna tanrı.
Ne oluyor?
Buna tanrı.
Abi ama böyle bir sıkıntı varsa ya bunu hissettirmemen gerekiyor. Ya burası da sosyal medya be kardeşim. Yani yapacak bir şey yok, anladın mı? Hani bunu yaparlar abi. Yapacak bir şey yok yani. Onu da alacağım, bunu da karşılığı bu ne yapacaksın yani? Oha artık yok daha neler.
Tamam, korkmayacağım, korkmayacağım. Alo. Ee, eins, e, bir dakika ben e, e, tanışmak istiyorum. E, fırsatımız olmadı değil mi konuşmaya onun için. Ben Şahin. Almanya'dan Şahin.
Ben Elvan. Türkiye'den Elvan.
Seni sevmek değil, ziyanı sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldız.
Neden haber vermeden yayını? Ah, devamını getiremedi. Şimdi o küfür gelecek. Kanka açtım öyle ya. Haber vermeden açtım.
Küçükken hayallerin var mıydı?
Vardı tabii. Ama erken vedalaşmak zorunda kaldım.
Neydi?
Ee, Cüneyt şey Cüneyt nereden çıktı? Murat abiye işte nasihat vermeyin falan yaptılar. Orada biraz gıcık oldum. Çünkü çok seviyorum Murat abiyi.
Sevgili Murat'a da Cüneyt denir yani zaten.
Bize bir şey olmazsa.
Amına kodumun baykuşu ya. Amına kodumun bay baykuştu değil mi o? Dur bakayım, baykuş muydu o?
Baykuş baykuş. Ama A I bu galiba.
Neyin A I olup neyin A I olmadan artık.
Of ya, burası tarçın kokuyor.
Sonrasında ben de onların hepsini yiyince hastanelik oldum. Annem geldi uyuyor.
Ben ayrılmak istiyorum.
Amına koyayım, ne güzel ortamları var ya. Baksana çocuklara. Yani ne güzel ortam yapmışlar. Bizdekilere kafayı kadrajı bir çevirin. Orospu çocuklara birbirine sıra atıyordu böyle. Üç tane sıra havada birbirine sallıyordu. Hiç. Sakat kalmaktır, ölmektir. Kimsenin umurunda değil yani. Atıyorduk birbirimize, sıra atıyorduk ya. Yanımızdaki sırayı atıyor, masaya atıyorduk oğlum birbirimize. Falan deyip yani hiç umurumuzda değildi.